Yani niyaz etti adam, dedi ki ya ben bu kurban bayramı gelmeden evvel dedi ki ya Rabbi bu kurbanda iki tane vacip kurbanımız var. İşte hanım, ben vesaire kimse. Bir tane de sadaka niyaz ediyorum. Allah rızası için bir tane de sadaka istersen 50 tane kes. Kurban bayramında değil, her zaman kes. Onun için demiyorum. Şimdi baktı parası var ama kurlar oynak ya. Şimdi kurlar değişiyor. Kur değişince bizim amca fakir olmuyor ama kendine göre bir fakirlik algısı var belki de. Dedi ki ya Rabbi ben o üçten bir tanesini iptal edeyim. O bir koyun 1000 olur arkadaş, senden çıkar, bak ben sana söyleyeyim. Çünkü hakikatte şu var. Şerrin iptal edilmesi Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir, onun hoşuna gider. Hayrın iptalini rıza edilmesi ise onun hiç hoşuna gitmeyeceği için terki hayır, hayrın işlenmesini niyet eden adamın bunu bilerek isteyerek terk etmesi onun için büyük bir eza ve cefa olarak geri döner. Bu yüzden bütün ehli İslam'ın bir yere şunu not etmesi lazım. Allah rızası için. Bir fakire, bir ihtiyacı olan bir yere veya herhangi bir adama dediniz ki ya çok zengin olursam sana şunu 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 alacağım. Sakın demeyin bu lafı. Bu lafı diyen zat yüzünden zekat ayeti indi kardeşim. Bu lafı söylemeyin. Var olduğunda infak edeceğinizi Cenab-ı Hakk'a söyleyin. Kulun haberinin olması gerekmiyor. Eğer siz kulu böyle haberdar ederseniz, efendim mesela bu şeyhlere de oldukça yapılan büyük hatalardan biridir. Adam gelir der ki, şeyhim dua edin, edeyim. İşte bizim bir fabrikamız olsun, olsun. Fabrika olunca yarısı ümmetin olsun. Arkadaş bu lafı söyleme. Bu laf çok tehlikeli bir laf. Ama acayip tehlikeli. Yarın o fabrikayı sana verirler veya verecekleri varsa da artık vermezler. Sebep, İnsanlar Cenab-ı Hak için çok kıymetlidir bak. Çok kıymetli. İnsanın kalbi, gönlü, fikri, zikri Cenab-ı Hakk'ın katında çok değerlidir. Yeryüzünün en fasık Müslümanına dahi, en fasık Müslümanına dahi Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyorlar ki ben ona şefaat edeceğim. Yani o kişi dahi benim muhatabımdır. Resulullah muhatabı bir zat var. O adam fasık. Dikkat. Çok ince. Siz şunu demelisiniz. Efendim hayır dua edin, Cenab-ı Hak işlerimizi bereketlendirsin. Veya hayırlara vesile olmasını nasip etsin. Ama rakam koymayın. Ama fabrikalar saymayın. Ama şu miktar gelecek, içinden de bu sizindir demeyin. Çünkü bir gün sizi onunla imtihan edecekler. Bir gün hakikaten onu verecekler ve onunla imtihan hasıl olduğunu siz veremediğinizde onundan çok daha fazlası o kalbi kırmanın karşılığında ortadan kalkacak.
Bu oldukça ince bir mesele. Uzundur ama bu kadar kafi. Bir de sağdan sağa götüren sağcılar var demiştik zaten ayetin başında. Birinci beyan odur ki İslam'ın şartlarına uyarsa Rabbim onu hep hayra döndürür. Şerre matlub olan şerri istemiştir. Ha, bu ifadenin ayet kelimesini beyan edelim. Nur suresinin 33. ayet kelimesi bu sözümüzün delilidir. Ne diyor Hazreti Allah? وَلِكُلِّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ. Bırakılan malların hepsini mirasçılar tahsis ettik. El-validani el-akrabun. Ana baba ve akrabaların. وَالَّذ۪ينَ عَقَدَتْ اِيمَانُكُمْ. Akit ve yeminlerinizi bağladığınız kimselerin bıraktığı mallarda فَآتُهُمْ نَصِيبَهُمْ. Onlara hakkı olan hisselerini verin. اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلَى كُلِّ şeyin şehîdâ. Burada el yemin ifadesiyle beraber beyan edildi ki Allah-u Zülcelal'in tahsisatı bir emre mecbur edildi. Yani şehadet babına indi. Ala kulli şeyin şehide buyuruldu. Allah-u Zülcelal şüphesiz Allah her şeye karşı şahit bulunmaktadır. Dolayısıyla sözlerimiz bir şehadettir. Verdiğiniz sözlerinizde Cenab-ı Hakk'ın şahit olduğunu unutmayınız buyurulmuş olur. Birinci beyan edildiği üzere insanın İslam'ın şartlarına uyması Rabbimizin onu her dem hayra döndüreceğini ibaredir. Yani bir adam dese ki şu kıldığım namazlar, şu tuttuğum oruçlar benim için en büyük imkanı nedir, en büyük güzelliği nedir? Seni yeniden yeni bir hayra döndürecek olmasıdır. Seni bir şerden de alıkoyacak olmasıdır. Çünkü şerre matlub olan şerri istemiştir. Şer yoluna giden şerri Cenab-ı Hak'tan talep etmiştir. Onu talep etmese o hasıl olmaz.